Ben Başak, Genetik ve Biyomühendislik Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Ecogenesis Kulüp Başkanlığı yapıyorum 2 senedir de.
Bir ekonomili kulübüne neden katılmalı?
Bence eğer genetik ve biyomühendisliğe ilgisi varsa, bunu biz bölüm kulübü olarak kurduk ama bütün dönemlere açığız açıkçası, bütün bölümlere. Eğer ilgisi varsa katılabilir çünkü biz sektörden ve akademiden çok fazla insanı bir araya getiriyoruz. Aslında sadece bölüm için değil, buna ilgisi olan herkese ulaşmak hedefimiz. O yüzden ilgisi olan herkesi bekliyoruz.
Kulübünüzde yapılan en unutulmaz etkinlik veya anı nedir?
Geçen sene bir zirve etkinliği yaptık. Benim için yani başkanlık ve yönetim kurulu sürecimde en unutulmaz etkinlik buydu. Çünkü bizim pandemiden sonraki ilk büyük etkinliğimiz. Çok heyecanlı olduğumuz ve çok severek yaptığımız bir etkinlikti. Bütün üyelerimiz için de aynı şey olduğunu düşünüyorum.
Kulübünüzün en güçlü yanları nelerdir?
Bence network'ü diye düşünüyorum. Yani çünkü mezunlar ve hocalarımız sayesinde geniş bir network'e sahibiz. Diğer kulüplerle de kurduğumuz ilişkiler dolayısıyla ve üyelerimize ve öğrencilere çok geniş imkanlar ve network fırsatı sağladığımızı düşünüyorum. Bu sebeple network bence.
Kulüp başkanı olarak bu seneki hedefleri nelerdir?
Bu seneki hedefim, ben bu sene mezun oluyorum. Gitmeden gerçekleştirmeyi planladığımız çok fazla etkinlik var. Bu sene temelini atıp da ileriye taşımak istediğimiz çok fazla etkinlik var. Ama benim en büyük hedefim galiba bu sene yaptığımız zirveyi daha geniş çaplı ve daha büyük katılımcılı bir hale getirmek. Yani bu seneki hedefim bu.
Kulübünüz bir yemek olsa hangisi olurdu?
Portakal turuncusundan <laughs> dolayı. Çünkü biz kulüpte her şeyi turuncu yapıyoruz. Logomuz da turuncu. O yüzden portakal olurdu herhalde renginden dolayı.
Kulüp içerisinde kullanılan bir espri veya motto var mı?
Common sense çok kullanıyoruz. Biraz hocamızın bir sözü olduğu için, danışman hocamızın. Bir de May the biology with you kullanıyoruz. Bu da kulüp sloganımız gibi bir şey. Ecogenesis IstUdent TV'de.